Yemek pişirirken kullanabileceğiniz 11 çılgın yöntem. Hala ocak olmadan yemek pişiremeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Kim araba sürerken yemek pişirebileceğini söyleyebilirdi ki? Ya da yılın herhangi bir zamanında 3 litrelik bir cam kavanozda mangal yapabileceğinizi, aslında nerede isterseniz yemek pişirebilirsiniz. Araba camının arkasında, çatının altında, bir ütüyle, patlamakta olan bir volkanın lavlarında, hatta balkonunuzda bile. Herkese merhaba. Şimdi size en alışılmamış pişirme yöntemlerini göstereceğiz. Gregory Sokolov, Rus bir piyanist ve açık hava ateşleri hakkında her şeyi bilen hevesli bir turist. Ayrıca 15 dakikada istediğiniz her şeyi pişirebildiğiniz bir yeraltı fırını yarattı. Bu fırın bir şeyleri pişirmek için gerçekten çok kullanışlı. Sıcak ve soğuk tütsüleme, mangal yapma, ekmek pişirme ve buharda pişirme gibi konularda oldukça işe yarıyor. Böyle bir mangalı yaratabiliyorsanız bir daha hiç aç kalmazsınız. Bir ütüyle tost yapmak çok da ekstrem bir olay değil ama bayağı hayati. Muhteşem erimiş peynirli bir tost, özel bir pişirme gereci olmadan da kolayca yapılabilir. Biraz folyo ve ütü yeterli olacaktır. En iyi sıcaklık yün kıyafetler için kullanılan ısı olacaktır. İstenen ısıyı ayarlayın, sandviçi folyonun içine koyun ve iki tarafından da ütüyle ısıtın. Afiyet olsun. Sıcak bir günde arabayı sıcaklığın etkisi sayesinde bir fırın olarak kullanabilirsiniz. Canınızın çikolata parçacıklı kurabiye çektiğini hayal edin. Doğadasınız ve yakınınızda bir fırın yok. Güneşli havanın avantajını kullanın ve kurabiyeleri direkt olarak arabanızın ön camının önünde pişirmeye bırakın. Güneşin altında kalan arabanın içerisi gerçek bir fırına dönüyor. Bu da bir şeyleri kolayca pişirebilmenizi sağlıyor. Pişirme süresi elbette içerideki sıcaklığa göre değişkenlik gösterebilir. Siz en sıcak zamanı bekleyin. Heyecan arayışı içinde olan insanlar için de aktif bir volkanın lavlarından yemek pişirmek mümkün. Dünya sallanıyor. Volkanın içinden dumanlar patlıyor ve lavlar da yavaşça İzlanda'daki bir volkanın taşlarına yayılıyor. Lavların sıcaklığı yaklaşık 338 derece. Bu da pişirmek için ideal bir sıcaklık. Ama aynısını donmuş lavlar için söyleyemeyiz. Yumurtalar neredeyse anında piştiler. Ama domuz salamında aynısı olmadı. Salam kömüre dönüştü. James May, Top Gear programının sunucusu. İzlanda'daki bir volkanın kraterinin üstünde kızartma tava götürdükten sonra işinin başına tam olarak geçti. James'in daha soğumamış bir bazaltın ısısıyla lezzetli bir akşam yemeği hazırladığını izlemek büyük bir keyif. Bir araba sevdalısı direksiyonu durdurmadan kendi akşam yemeğini pişirmeye karar veriyor.
Yemekleri folyoya sararak paketleri aracın en çok ısınmış makinesinin üstüne yerleştiriyor. O arabayı kullanırken yemekleri de kendi kendine hazırlanıyordu. Mythbusters programından Jamie ve Adam'ın bu fikri kontrol etmesi gerekiyordu. Ne olduğunu bile anlayamadan şık akşam yemeğiniz hazır oluyor. Sıcak motor sayesinde yemeğiniz harika pişiyor. Günümüzde benzin fiyatları tüm zamanların maksimum noktasına ulaşmışken araçlarımız bizi A noktasından B noktasına götürmekten daha fazlasını yapabilmeli. Mesela siz arabayı sürerken o da mangal yapabiliyor olmalı. Ünlü bir YouTube kanalı sahibi arka bahçesinde yemek yapmaktan bir türlü vazgeçmiyor. Blogger'ın denemelerinden hepsi nedense içinde likit alüminyum içeriyor. Bu sefer de ağız sulandıran bir et parçasının üstüne eritilmiş metal dökerse ne olacağını merak etmiş. Gördüğünüz gibi et ısının etkisiyle hafifçe renk değiştiriyor. Videonun devamında blogger ızgara bir tavayı sebze yağı yerine likit alüminyumla dolduruyor ve eti pişirmeye devam ediyor. Alüminyum ete yapışmasa da bu eti tabii ki yiyemezsiniz. Ama deneyin sonucu inanılmaz oldu. Bu bir şeyleri ısıtmak, hatta yemek pişirmek için kullanabileceğiniz en basit, en kullanışlı ve en doğa dostu araç olmalı. El yapımı bir güneş fırını. Çok basit malzemelerle yapılmış ve pizza kutusu da bu fırının bazı olarak kullanılabiliyor. Bu evde yapabileceğiniz güneş fırını içine koyduğunuz ürünlerle birlikte güneş ışığına direkt temas eden bir yere konabilir. Düşündüğünüzden biraz daha uzun süre beklemeniz gerekebilir. Ama çevre dostu nuggetlar, kurabiyeler, sandviçler, hatta pizzalar pişirebileceğinizi düşünürsek bu büyük bir problem olmayacaktır. Mangalı çok seven bizlerin o kadar güçlü hayal dünyamız var ki piknik sezonu olmadığı zamanlarda bile lezzetli yemekler yapmak için tüyolar bulabiliyoruz. Lezzetli bir et yemeği yemeyi çok istememize rağmen daha fazla sabrımız olmadığı için geleneksel mangalı hiç alışılmamış bir şekilde yapacak yeni bir çözüm yolu buluyoruz. Bir kavanozda. Güzel bir mangal yapmanın ilk ve en önemli adımı marine edilmiş eti şişe dizmek. Sonra onları 3 litrelik bir kavanoza koyup kavanozu da soğuk fırına koyarsınız. Fırını önceden 350-400 derece arasında ısıtarak eti 60-80 dakika arasında pişirin. Fırını kapadıktan sonra 5-10 dakika dinlenmeye bırakın. Eğer kavanozu soğutmadan fırından çıkarırsanız ani ısı düşüşü nedeniyle onu patlatabilirsiniz. Bu da et pişirmenin alışılmadık yollarından bir diğeri. Rhett ve Link bir yakıcı yardımıyla et pişiren komedyen ikilisi. Normalde ete iştah açıcı bir kabuk yapıyorlar. Sonra da eti önceden ısıtılmış bir fırına koyarak yakıcı yardımıyla iki aşamalı bir pişirme gerçekleştiriyorlar. Ama bu adamlar ikinci aşamayı atlayarak sadece eti yakıcı yardımıyla pişiriyorlar. Et orta pişiyor ve biraz kuru oluyor ama arkadaşları bu eti çok büyük bir iştahla her türlü yiyorlar. Metal tadı olan bir mangal. Bumpers and Pear, Robert Wysocki işbirliğinde ortaya çıkmış bir ikili sanat ortaklığı. Robert Wysocki de Syracuse Üniversitesi'nde profesör ve Lava Projesi isminde bir çalışması var. Dağlardaki likit metali yaklaşık 2012 Fahrenheit sıcaklıkta ısıtarak yapay bir lav yarattılar. Bu lavın üstünde de et pişirdiler. Lavı ısıtmak yaklaşık 60 saatini aldı ama mangalda tam The Big Bang Theory dizisi havasında oldu doğrusu. Belki de bu bir mangalın gelebileceği en uç nokta. Ayrıca etin ilk sefer iyi sonuçlanmaması da çok önemli değil. Sonuçta et sert bile olsa kesinlikle çiğ değildi.